Gündeş'in Kumla konseri öncesi alanda mahşeri bir kalabalık vardı.
Sizden niye hiç hareket yok?
Kuliste ise Ebru Gündeş konser programını anlatıyordu.
Şimdi bir konserimiz var. Sonra tekrar bir on gün iş almayacağız. Ee, yine iki hafta tatil yapacağım. Sonra e, Gülhane konserimiz var. Çok... Bak. Bak. Atakan kaybolmuş, biliyor musun? <laughs>
Kaybolan çocuk anonsuyla birlikte konu konuyu açtı. Acaba Ebru Gündeş'in bir çocuğu olsa adını ne koyardı?
Ben erkek olsaydım Yiğit. Yiğit.
Yiğit.
Yiğit.
Yiğit, Yiğit delikanlı.
E ben yiğit bir insanım da ondan yani. <laughs> Yiğit tabii kadına yakışmaz ama e, bazı kadınlar vardır ki onlar yiğittir. Ben bana yakışan bir evlat olsa Yiğit koyardım adını.
Yiğit koyar.
Tabii. Yiğit Gündeş aranıyor. Ya yok pardon, babasının soy ismi olacağına göre.
Yiğit.
Televole muhabiri soruyu yapıştırdı.
Soyadı ne olabilir? <laughs>
<laughs>
Tiyatro.
Ardından söz futbola geldi.
Ya kısmet sağlam olan kazanır. Ama inşallah bu sene Fenerbahçe kazansın diyoruz. Gönlümüz öyle istiyor ama icraatta ne olur onu bilemeyiz. <laughs>
Peki acaba Fenerbahçe'ye bir golcü daha gerekli miydi?
Hakikaten, hakikaten.
Evet, öyle tek futbolcuyla hiçbir şey kurtarılmaz.
Transferden söz açılmışken konu vergilere gelmişti.
Neden vergi yok? Bizler vergi veriyoruz.
Evet.
Ben e, övünerek söylüyorum, her yıl Allah'a çok şükür ki ilk beşin arasında yer alıyorum yani. Niye vergi vermiyorlar?
Röportajın bitimiyle başlayan konserde Ebru Gündeş Kumlalılarla coşuyordu.
Haydi güzelim, şeker ezelim, bu sene de bekar gezelim, bu sene. Allah Allah Allah.
Ünlü sanatçı binlerce hayranına keyifli anlar yaşattı.
Bir kulunu çok sevdim, o beni hiç sevmiyor. Kalbimi ona verdim, artık geri vermiyor. Bir kulunu çok sevdim, o beni hiç sevmiyor. Kalbimi ona verdim, artık geri vermiyor.
Konser Ebru Gündeş'in dans şovuyla sona erdi.